Selam arkadaşlar. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölümü bitirdik. İlgiyi gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şu anda dördüncü bölüme geldik. Bundan sonra birkaç kilometre sonra şu ileride bir karavana kampına gireceğim. Ha burasıdır. Arkadaşlar üçüncü bölümün sonunda ben bir parkta durdum. Hatırlıyorsanız ben dedim aşağıda bir kampta yatacağım. Kamp dediğim buradır. Orada videoyu bir durdurun. Çok mükemmel bir kamp değildir. Bana öyle denk geldi. Bir tane daha vardı. Gittim. Orada yer yoktu. Çok kalabalıktı. Ondan dolayı ben buraya geldim. Tam kapının önünü görüyor musunuz? O binanın yanında bana orada bir yer verdi. Tam kapını bilerek, çünkü orada 2 gün kaldım. Emniyeti için, yani bir hırkızlık mırkızlık olmasın diye. Normalde karavanın gördüğü yeri üst tarafıdır. Onun için ister gidin ister gitmeyiniz. Yani zaten orada yazmışım. Abisi bir şey daha belirteyim. Bak unutmayınız. Daha önce belirtmiştim. Bir daha söyleyeyim. Her zaman iki sefer söylemekten fayda vardır. Şimdi bu kamplara girdiğiniz zaman zaten Avrupa'daki bütün kamplarda duş olması lazım. Yani zorunludur. Duş olsun, tuvalet olsun, ceyran olsun. Yani bunlar için de ekstra bir para ödemiyorsun. Orada duşunuzu yaparsınız. Gerekirse elbisenizi de yıkarsınız. Eğer hava sıcaksa zaten dışarıya koyduğunuz zaman hemen kuruyor. Ya da bir tişört mişörtse motorun herhangi bir yerine koy. Zaten o rüzgardan hemen kuruyor. Biliyor musunuz? Ondan dolayı orada bütün kameraların bataryasını falan doldurursunuz, duşunuzu yaparsınız, çıkarsınız. Dediğim gibi isterse otelde kalın. Bu biraz ekonomiyle ilgili, biraz şeyle ilgili. Mesela ben doğayı çok sevdiğim için ben kendim şeyde kalıyorum. Karavana kamplarında kalıyorum. Abisi bu karavana kampın yattığım yer hemen orada çıkıyorsun. 1 kilometre değildir. Hemen orada sola dönüyorsun. Valparola pasa çıkıyorum. Burayı da çok en sevdiğim yerlerden birisidir. Şimdi daha sonra ha bak geldim buraya. Geldim. Şu ileri taraf var ya, 1-2 kilometre sonra çok mükemmel bir yerdir. Gerçekten orayı da çok seviyorum. O Sella Pas'ı anlattığım gibi. Şimdi burayı da detaylı olarak size anlatacağım. Şimdi burada ben bir kahve içeyim. Şimdi burası da çok mükemmel yerdir. Yolu falan çok temizdir, çok güzeldir. Şimdi biraz sonra bu aşağı ineceğim. Orada size detaylı olarak anlatacağım. Bak görüyorsun. 2192 metre bu pas. 2192 metre yükseklik var burada.
Abisi burayı iyi takip edin. Burada önemli şeyler anlatacağım. Videoyu ileri götürmeyiniz. Bak yukarıda görüyorsun Gobi Pass. Şu karşıdaki kayalıkları görüyorsun. Tam vadinin içindeki yüksek iki tane vadi var orada. Bak o vadiden iki tane kayalık var. En yüksek yerler. Şimdi Gobi Pass orasıdır. Bak buradan sola dönersen de buraya gider. Sağa dönersen de buraya gider. Daha önce bunu size detaylı anlatacağım. Google Maps'e bakın. Orayı şey yapın. Sağda mı gidersin, solda mı karar verirsin. Ben soldan gittim. Şimdi ben burada biraz dolaşıyorum. Burayı keşfetmek için. Şimdi geri dönüyorum. Bak buraya geldim. Buraya girerken solumda bir araba parkı vardı. Şimdi bak şimdi oraya gidiyorum. Bak gelirken soluma düşüyordu. Şimdi sağdan. Şimdi ben oraya giriyorum. Bu parkta bariyer var. Yani normalde ücretlidir bilmiyorum ama tam. Ben yandan geçtim sorun yok. Bak şuraya bak, mükemmel bir yer. İsterse burada doğa yürüyüşü yapın. İsterse güzelce dinlenin. Restoranda bir kahvenizi için. Çok sevdiğim yerlerden birisi. Çok temiz havası var. Abisi ben o pastan sola döndüm. Siz de sağa da dönebilirsiniz. Ona artık bakarsınız. Şimdi şu ileride yukarıda bir göl var. Ha burası bak. Burası karavanacılar geliyor. Teleferikle yukarı çıkıyor. Hem ufak bir göl var hem de doğa yürüyüşü yapıyorlar. Bak bir sürü araba var. Bak dikkat edin. Ben yukarı çıkamadım. Biraz zamanım kısıtlıydı. Çünkü ben başka yere gidecektim. Gece kalmak istemedim. Bak ha burasıdır. Karşıda teleferik kalkıyor. Bak bir sürü karavanacı var. Görüyor musun? İşte orada ben Maps'te baktım. Yukarıda göl var. Burası zaten bizim yol üstü. Görürsünüz levhada. Oraya dönebilirsiniz. Abi şimdi Gobi Pass'a doğru çıkıyorum. Bu yol da fena değil. O kadar mükemmel değil ama fena değil. Ya buradan çıkacaksanız ya bir bak görün Gobi Pass. Buranın yüksekliği 2236 metre. 2236 metre. Abisi buraya park edin. Şu yukarıda bir tane restoran vardı. Oraya gidin. Bir kahvenizi için dinlenin. Aa bak. Aa, şu yukarıyı görüyor musun?
Bazı arkadaşlar ta yukarı gidip yürüyüş yapıyor. Bu sol tarafta, sağ tarafta. Aa, ben bu taraftan geldim. Bak arabanın geldiği yönde geldim. Şimdi aşağı doğru bırakacağım. Ama öbür yönde de gelebilirsin. Çünkü benim güzergahım öbür taraf olduğu için ben buradan geldim, aşağı bırakacağım kendini. Bak motorcular burada. Burada kendimi bırakıyorum. Abi buranın aşağısında bir tane kamera var. Dikkat edin. Bak bulabilirsem. Bak radar var yani kamera nerede? Şimdi bulursam size göstereceğim. Bu sağdaki mi? Hayır. Orayı geçmişim. Oraya dikkat edin. Orada çıkar çıkmaz o şeye dikkat edin. O kameraya. Bir de şeyi belirtmek istiyorum. Şimdi ben bu pasları daha sonra Google Maps'ten size detaylı olarak göstereceğim. Bu haritanın üzerinde size göstereceğim. Şimdi hangi güzergahtan geliyorsanız, nerede girerseniz onlar önemli şeylerdir. Mesela diyelim Milano'da geliyorsunuz veyahut gemiyle Venedik'e geliyorsunuz veyahut Avusturya üzeri geliyorsunuz, İsviçre üzeri geliyorsunuz. Nerede girmeniz önemlidir. Arkadaşlar birkaç şeyi belirtmek istiyorum size. Abone olmayı unutmayınız. Beni takip etmeye devam ediniz. Gerçekten motor blogunu çektiğimden dolayı eğer siz ne kadar keyif alıyorsanız başka hobilerim de var. 5. ayda büyük sürprizlerim var. Onda o kadar keyif alacağınızı size garanti veririm. Sizi daha bir sürü yerlere götüreceğim. Yazı bekliyorum. Zaten daha önce de o motor tanıtımında belirtmiştim. Yeni motor alacağım. Yeni motor alacağım. Dediğim gibi çok büyük bir sürprizim var size. Hiç tahmin etmeyeceğiniz bir şeydir. Gerçekten onu görünce şok olacaksınız. Onu da çok severek yapıyorum. Onu daha önce her yerde gittiğim yerleri size çekeceğim. Aşağı yukarı 25 yıldır bu fotoğrafla kamera işiyle uğraşıyorum. Ama hobi olarak. Ama maalesef YouTube'a koymuyordum. Ondan dolayı bundan sonra bu işle uğraşacağım. Abi bu sol tarafta da güzel bir karavana kampı var. Ha, bu sol tarafta. Şimdi ben ileride sol tarafta güzel bir yer var oturmak için. Yani burada grill yapabilirsiniz, piknik yapabilirsiniz. Bu sol tarafta da ufak bir şelale var. Şimdi burayı güzelce size çekip göstereceğim. Ama insan burada var ya ruhunu dinlendiriyor. Ha, şuranın güzelliğine bak. Mükemmel bir yerdir. Bak şuraya bak. Çok sevdiğim bir yerdir burası da. Burada ben bir saat iki saat oturdum, dinlendim, temiz hava aldım. Ha bak gene canguarlar geliyor, motorcular. Vay ciğerinizi yiyeyim sizin. Ah bak. Gene de racing'ti. Bak burada bu viraj yapmaya geliyorlar. Burada da çok motorcular gidip geliyor, görüyorsun değil mi? Bak. Bütün ülkelerden gidip geliyorlar buraya. Şimdi buradan sonra başka pasa gideceğim burada ben. Burası da bizim yol üstüdür. Yani ekstra bir yolda çıkıp buraya gelmeye gerek yok. Zaten yol üstüdür. Burada gelirken bu yolları takip ederken zaten yolun solunda burayı görürsünüz siz.
Şu anda gene aşağı doğru kendimi bırakıyorum. Duran Pas'a gidiyorum. Şimdi bir de bir şey belirtmek istiyorum size. Abi şimdi bazı YouTuber'leri izliyorum. Hiç konuşmuyorlar ve çok konuşuyorlar. Şimdi ben bunu kendi bilemem. Ama size sormak istiyorum. Yani ben çok mu konuşuyorum, az mı konuşuyorum, rahatsız mı oluyorsun? Neden rahatsız oluyorsanız lütfen bana bildirin, yazın. Ona göre şey yapayım. Yani bazıları çok detaylı anlatmayı sever. Bazıları der yahu hep aynı konuyu hep konuşuyor, kafam şişiyor. Lütfen sizde bir ricam var. Bunu bana belirtin. Ona göre sizi sıkmayın. Ona göre tekbirimi alayım. Bu Duran Pas'a giden yol da çok güzeldir, mükemmeldir. Bak asfalt kalitesi olsun, yol manzarası olsun. Bak yeşilliğin içinde gidiyorsun. Burada güzel bir yer. Şimdi ben buradan artık dönüş güzergahına girmişim. Yani buradan şimdi dönüş yoluna girmişim. Bu dönüş yolunda ne kadar pas varsa hepsine uğrayacağım. Zaten plan projemi hep ben ona göre yaptım. Şimdi başka pasa gitmek için ister istemez bazı köyler ve kasabaların içine geçmek zorundasın, biliyor musun? Ama bazen iyi oluyor. Mesela benzinini alıyorsun, şey yapıyorsun. He, şunu da size belirteyim. Bak yazıyor burada Duran Pas. Bak ha şu sağda da yazıyor. Görüyor musunuz? Bak. Şimdi oraya, bir de şeyi söyleyeyim abi. Elinizde geldiği kadar benzininiz bitmeden önce alın. Yani yarımdan düşükse alın. Eğer gerçi bu motorunuza bağlı. Çok yakıyor mu, az yakıyor mu? Yani bazı pasların tepesinde, bazı değil hiçbir pasın tepesinde akaryakıt bulamazsınız. Yani Tankstelle diyoruz. Biz burada petrol bulamazsınız. Ondan dolayı ona da bir tekbirinizi alın. Ona göre şey yapmayın. Yani yolda mağdur olmayınız. Bu Duran Pas'ın yolu biraz dardır. Ona göre dikkatli gidin. Karşıda gelen araba oluyor bazen veyahut motorlar bazı içten dıştan alıyor. Çılgın şoförler çoktur. Ona göre burada biraz daha tekbirli gidin. Biraz sonra Duran Pas'a yetişeceğiz. Şimdi orayı da ben size tarif edeceğim. Bak dediğim gibi, bak Duran Pas kaç metre yükseklik? 1605 metre. 1605 metre. Bak buralarda da kahve içebilirsiniz. Buralarda güzel yer. Ondan sonra burada kendimi aşağıya doğru bırakacağım. Aa bak Duran Pas 1605 metre. 1605. Aa bak restoran orası. Bundan sonra kendimi aşağı doğru bırakacağım. Bu yol da biraz dardır. Oraya biraz daha dikkat edin. Bu aşağı tarafı da biraz dardır. Benim güzergahta olduğu için bu pası kullanıyorum. Ona göre aşağı ineceğim.
Şimdi Duran Pas'tan aşağı doğru iniyorum. Bak bayağı da belirttim. Buralar dar yoldur. Dikkat edin. Şimdi Agordo şehrine iniyorum. Orada büyük bir yerdir. Yanında güzel de bir nehir geçiyor. İsterse orada biraz durun, gezin, tozun, yemeğinizi yiyin. Orada hoş, güzel bir yerdir. Şimdi biraz sonra oraya gireceğim. Abi gene belirtiyorum. Lütfen abone olun. Desteğinizi bekliyorum aboneden dolayı. Bayağı da belirtmiştim. 5. ayda ortalama 6. ayda olabilir, 4. ayda olabilir. Size karşı çok büyük bir sürprizim vardır. Havaların ısınmasını bekliyorum. Bir şey daha size söyleyeyim. 9. ay olabilir, 10. ay olabilir. Ben motorla Türkiye'ye gideceğim. Niye 9. ay, niye 10. ay? Çünkü bizim oralar çok sıcak. Ben Gaziantep'liyim. Ondan dolayı 9. 10. ayda gitmek istiyorum. Arkadaşlar 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm seyrettiğiniz için, ilgi gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. 4. bölümü de bitirdik. Bundan sonra 5. bölümü size hazırlayacağım. İlgi gösterdiğiniz için teşekkürler. Elimde geldiği kadar her cuma günü bir tane video koymayı düşünüyorum. Güzel kardeşlerim, kendinize iyi bakın. 4. bölümün sonuna geldik. Bir daha söylüyorum. Abone olmayı unutmayınız. Saygı ve sevgimi iletiyorum. Ha büyük şehire geldik. Burada gezin tozun.